Merhabalar değerli dostlar, ben Doktor Yavuz Selim Sılay, aile hekimiyim. Bugün size maymun çiçeği ile ilgili çok gelen sorular var. Onları bir özet geçmek istiyorum. Maymun çiçeği virüsünün öncelikle belirtileri soruluyor bizlere. Yüksek ateş, baş ve sırt ve kas ağrıları, lenf bezlerinde şişlikler, yorgunluk hali, üşüme ve titreme, özellikle ciltte su çiçeğine benzer su dolu küçük kabarcıklar şeklinde görülen döküntüler olarak belirleniyor. Şimdi maymun çiçeği virüsü aslında Mpox adlı virüsün neden olduğu kaşıntılı bir deri döküntüsü değerli izleyenler. Ortaya çıkan, ateşe neden olan, insandan insana bulaşabilen bir hastalık. Tabii ki daha yeni Covid on dokuz pandemisinin etkilerini atlatamadığımız bir dönemde viral bir hastalık olarak Dünya Sağlık Örgütü Ağustos iki bin yirmi dörtte bunu e, acil durum ilan edince birçok hastamız sorular sormaya başladı. Şimdi aslında bu sadece bir ülkede var. Şu an yüzde doksan altı vaka sadece Kongo'da var. Her yüz vakanın doksan altısı. Ee, ve Afrika'da bir endemi bu, bir pandemi değil. Deri döküntüsü, ateş, lenf düğümlerinde şişme, kas ağrıları ve solunum problemi gibi belirtiler gösteren bir maymun çiçeği virüsünden bahsediyoruz. İnsandan insana, bazen de hayvandan da bulaşabilen bir virüs. Özel bir tedavisi bulunmayan maymun çiçeği virüsü için kullanılan ilaçlar virüsün daha çok meydana getirdiği semptom ve şikayetleri hafifletmek için. Peki maymun çiçeği virüsü semptomları ne kadar sürede ortaya çıkar? Ee, genellikle virüsü kaptıktan sonraki üç hafta içinde kendini gösterir. Kişi grip gibi belirtilerle başlar. Genellikle bir dört gün sonra ateş, e, döküntüler artmaya başlar. Sonrasında da, e, semptomlar artarak, e, bulaştırılabileceği hale geliyor. Lenf bezleri şişliği ve özellikle, e, vakaların yüzde doksan beşinde yüzde döküntülerin olması ve döküntülerin kabuklanarak, e, ilerlemesi önemli. E, peki nasıl teşhis edilir? Su çiçeği, kızamık gibi bakteriyel deri enfeksiyonları, uyuz, uçuk, frengi gibi hastalıklarla da benzerlik gösterildiği için, e, test yapılması gerekiyor. Ciltte ortaya çıkan lezyonlar var ama öncelikle öyküyü almak gerekiyor. Öyküde eğer eşcinsel ilişki varsa son bir yıl içerisinde bu büyük bir kırmızı nokta bizim için. Eğer ciltte çıkan lezyonlarda alınan örnekte de P C R testiyle maymun çiçeği virüsü teşhisi edilebiliyor. Eğer ciltte yara oluşmadıysa, bundan örnek alınamadıysa o zaman anal veya rektal sürüntü alarak da test yapılabiliyor. Bunun dışında da bağışıklık sistemimizin antikor üretip üretmediğine bakmak lazım. Kendi kendini sınırlayan bir hastalık olduğu için aslında bağışıklık sistemimizi yükseltmeye yönelik çalışmamız önemli. Peki nasıl korunabiliriz maymun çiçeği virüsünden? Ee, bu konuda e, vakalar dikkatle incelendiği için e, virüs e, enfeksiyonu için en önemli faktörlerden biri immün sistemi güçlendirilmesi.
E, şimdi nadir görüldüğü için mesela seyahat ederken yakalanma riskini en aza indirmek için alınması gereken tedbirler var. E, halihazırda zaten seksen öncesi e, çiçek hastalığı için aşıları ben dahil olanlar yüzde seksen beş oranında korunurluğu var. E, tabii ki net olarak bir e, belirti gösteren hastalar varsa bunlardan uzak duracağız. Cilt temasından uzak duracağız. Hasta olduğunuz bildiğiniz kişinin yatak takımlarına, havlularına, giysilerine dokunmayacağız. Ellerimizi sabun ve suyla yıkayacağız. E, ve virüsü taşıyabilecek hayvanlardan da uzak duracağız. Ama en önemlisi e, bu eşcinsel ilişki problemi Türkiye için tabii büyük bir problem değil. Çünkü biz zaten aile değerlerine önem veren bir topluluk olarak bunun Türkiye'de yayılma ihtimalini çok düşük görüyorum. Ve en önemlisi D N A virüsü bu. R N A virüsü değil. Covid biliyorsunuz bir R N A virüsüydü ve hızla solunumla bulaşıyordu. Bu ise D N A virüsü olarak e, yakın ilişkiyle bulaşıyor ve damlacıkla ilgili de e, bazı tespitler var. Bu açıdan da bulaşması da, bulaşıcılığı çok daha az olduğu için e, hepinizi suhulete, sükunete davet ediyorum. Zaten Sağlık Bakanlığımız harika bir rehber yayınladı. Bu rehberde e, e, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüzün çok güzel, ayrıntılı, update edilmiş hali var. Bu virüs bize yabancı bir virüs değil. iki bin yirmi ikide daha önce on iki vaka izole edildi Türkiye'de C D C rakamlarına göre. Ve ama iki bin yirmi dörtte şu ana kadar izole edilen bir vaka yok. E, bu açıdan da bizim immün sistemimizi güçlendirmemiz, hele biz aile hekimleri olarak sağlıklı yaşama önem vermemiz, e, gerekli takviyelerimizi almamız, sigaradan, alkolden uzak durmamız, bunlar önem taşıyor. E, ve e, baktığımızda e, tedaviye baktığında zaten sınırlı, kendi kendine geçen bir tedavi. Ko-, belli belirtileri, ateşi, döküntüleri doğru tedavi ettikten sonra sıkıntı kalmıyor. E, maymun çiçeği ile su çiçeği arasındaki fark nedir diye soranlar var. E, Mpox, maymun çiçeği virüsü bir ortopox iken su çiçeği bir uçuk virüsü. Su çiçeği çok daha bulaşıcı ve çok daha hızlı yayılıyor. Su çiçeği genelde iki hafta içinde iyileşirken maymun çiçeğinin iyileşme süreci dört haftaya kadar uzayabiliyor. E, bu noktada soruyorlar ya peki Yavuz Hocam öldürücü müdür değil midir diye. Çiçek hastalığına göre çok daha net söyleyebilirim. Hafif seyrediyor. Maymun çiçeği virüsünde ölüm nadiren görülüyor. Evet, ölümle sonuçlanan vakalar var ama e, burada yüzde bir ile on arasında oranlar var. Ortalama yüzde dört deyince her bulaşan yüz kişinin doksan altısı aslında kendi kendine sınırlayıp geçiyor. iki ile dört hafta içerisinde iyileştiği için de işte ateş, kaşıntılı deri döküntüsü, lenf düğümlerindeki şişme ve halsizlikle hastalık şiddetine göre daha ilerleyebiliyor. İnsandan insana bulaşma riskini nasıl azaltabiliriz derseniz, Dünya Sağlık Örgütü şimdilik edinilen bilgiler ışığında e, bu belirtileri gösteren insanlarla yakın temas kurulmayın diyor. Bunu vurguluyor.
Peki e, burada maymun çiçeği virüsü yeni bir hastalık mı diye sorarsanız hayır. Virüsün neden olduğu hastalık yeni değil. Maymunlarda bin dokuz yüz elli sekizde görülen bu virüs insanlarda ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yılında Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde ortaya çıkmıştı. Özellikle manganez e, yataklarında çalışan on beş yaş altı çocuklarda aynı ortamda viral yük çok yüksek olduğu için burada, e, burada daha hızlı bir yayılım var. Dünya Sağlık Örgütü ilk defa biraz Kongo'dan Kenya'ya, Burundi'ye daha yakın coğrafyalara bulaşmaya başlayınca ikinci sefer bir e, uyarıda bulundu. Peki neden önemli hale geldi? Ee, öncelikle önemli hale gelmesinin sebebi yavaş yavaş Afrika dışında da görülen vaka sayısının olması. Ama Türkiye'de hamdolsun bugüne kadar e, bir iki bin yirmi ikide izole edilmiş, iki bin yirmi dörtte Sağlık Bakanımız da açıkladı. E, Bilim Kurulu da bugüne kadar bir maymun çiçeği vakası yok. Bunun dışında da evet, cinsel temas çok etkili. Yakın temas ile bulaşması sonucu enfekte ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklamalarda ve ayrıca gösterilen tüm vakalarda da net bir biçimde maymun çiçeği virüsünün cinsel ilişkiyle de yayıldığı belirtiliyor. Bunun için korunması, cinsel ilişkiden kaçınılması önemli ve bu hastalığın e, cinsel yolla bulaşan bir hastalık olduğu ama yalnızca bu yolla bulaşmadığı düşünülmektedir. Peki insanların topluca ve kalabalık olduğu yerlerde, kapalı mekanlarda, kapalı havuzlarda, sauna, buhar odalarında, hamam, jacuzzilerden de bulaşma ihtimali var mı? Düşük de olsa var. Bu alanlara mümkünse eğer hastalık şüphesi taşıyan birisi varsa girmemesi gerekiyor. Ee, ve dediğim gibi e, artık rahat olalım. Ee, Sağlık Bakanlığımızın tavsiyelerini takip edelim ve ben Türkiye'nin tüm daha önce pandemide başarıyla atlatmış bir sağlık e, grubu olarak tüm hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza Allah'ın izniyle bunu da suhuletle, sükunetle çok rahat atlatacağımıza inanıyorum. Sayın Sağlık Bakanımız Kemal Memişoğlu'nun da zaten yaptığı açıklamalarda da Türkiye için herhangi bir ekstra alarm durumu söz konusu olmadığı ifade edilmiştir. Ben Doktor Yavuz Selim Sılay, aile hekiminiz olarak sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.